Yarış macerası. Bir gün ormanda bir koşu yarışı düzenlenmiş. Ormanın her köşesinden hayvanlar toplanmış, herkes heyecanla yarışa hazırlanıyormuş. Tilki yarış başladığında diğer hayvanların biraz gerisinde kalmış ama akıllıca bir planı varmış. Kestirme bir yol biliyorum. Bu beni herkesten önce bitiş çizgisine götürür diye düşünmüş. Tilki kestirme yola sapmış. Hızla koşarken birden karşısına ormanın kralı aslan çıkmış. "Sen burada ne yapıyorsun tilki?" diye sormuş kaşlarını çatarak. Tilki biraz korkmuş ama akıllıca bir cevap vermiş. "Ben yolumu kaybettim efendim." Aslan düşünmüş, sonra bir patikayı işaret etmiş. "Bu yoldan git, doğru yolu bulursun" demiş. Tilki aslında o yönün yanlış olduğunu biliyormuş ama aslandan korktuğu için dediğini yapmış. Yön değiştirmiş ve aslanı gözden kaybedene kadar koşmuş. Ancak kısa bir süre sonra yine aslanla karşılaşmış. Bu sefer aslan biraz mahcup bir şekilde gülümsemiş. "Sanırım ben de kayboldum" demiş. "Galiba bu taraftan gitmeliyiz." Tilki başını sallayarak yanıt vermiş. "Efendim, aslında doğru yol bu tarafta" demiş. Aslan ona inanmamış. Öfkeli bir sesle "Sen tepeye çık, doğru yolu gör ve bana haber ver" diye emretmiş. Tilki usulca tepeye tırmanmış, çevresine bakmış ve bağırmış. "Hayır efendim, bu yol değil, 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 değil. Diğer yol doğru, ru, ru, ru." Aslan da tepeye tırmanmış. Tepeden baktığında tilkinin haklı olduğunu görmüş. İkisi de tilkinin söylediği yola koyulmuşlar ve sonunda bitiş çizgisine varmışlar. Ama ne yazık ki yarış çoktan bitmiş. Tilki buna çok üzülmüş. "Yarışı kazanamadım" diye iç çekmiş. "Tilki, sen bana yolu bulmamda yardımcı oldun. Bu benim için her şeyden daha önemli. Seninle gurur duyuyorum." Tilki bu sözleri duyunca gülümsemiş. Belki yarışı kazanamamış ama dostluğun ve yardımseverliğin ne kadar değerli olduğunu öğrenmiş.